Nerede yaptınız? Okulda. Burada ilk kez mi yapacaksınız? Son bir tane atalım. E, semalarda ciddi manada çocuklarımızın uçurtmaları, yüz bir tane uçurtma, yüz birinci yıla özel etkinliğimiz gerçekleşiyor. Birazdan okçuluk, e, atıcılıkla alakalı etkinliğimize başlayacağız. Çocuklarımızla birlikte bu mutlu günlerde bir araya gelmek, onları kazanmak adına, onları Zerzevan Kalesi'ne, tabii tarihi bir mekanda onları ağırlayıp bu tarz etkinliklere vesile olmak bizleri de ayrı mutlu ediyor. Burada tabii tek başımıza sergilediğimiz bir şey değil bu. İl Gençlik Spor Müdürlüğümüz, İlçe Gençlik Spor Müdürlüğümüz ve valiliğimizin de destekleriyle bu projelerimizi devam ettiriyoruz ve niyetimizde daha bunun gibi birçok etkinlik var. beş Ekim ve yirmi dokuz Ekim aralığında Çınar Kaymakamlığı'nı her çocuğumuz, her gencimiz, her bireyimiz, her vatandaşımız takipte kalsın. Etkinliklerimiz durmadan, hız kesmeden devam edecek.
Bugün burada bulunmamız çocukların hem uçurtmayı tanımaları, hem e, kendi arkadaşlarıyla sosyal faaliyetler içerisinde inaktif kalabilmeleri. O yüzden bugün Zerzevan'a geldik. E, çok güzel tarihi bir yerdeyiz. Hem çocuklarımız tarihi yerleri tanımış oluyorlar, hem güzel güzel vakit geçiriyorlar. En azından Zerzevan denildiği zaman çocukların mesela bir tarihi bir yer olduğunu ve bunun hakkında artık fikir sahibi olduklarını e, öğrenmiş oluyoruz.